Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.
Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 17 Ekim gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça yoğun, dolu dolu ve kaliteli bir gündem olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü çok fazla şirket haberimiz var. Bu şirketlerin birçoğuyla ilgili de önemli şirket haberlerimiz var. Bu yüzden 17 Ekim gündemi yorumluyoruz. Sonuna kadar izlemenizi sizlerden rica edeceğim. Çünkü muhtemelen o kadar fazla şirket haberi var ki ve bu şirket haberlerinin birçoğu da şirketin geleceğini etkileyebilecek cinsten önemli haberler ki mutlaka sizin elinizdeki şirketlerle ilgili ya da yatırım yapmayı düşündüğünüz şirketlerle ilgili de mutlaka önemli haberler olacaktır. Bu yüzden 17 Ekim gündemi yorumluyorun içerisinde özellikle şirket haberleri noktasında çok yoğun haberler olduğunu belirtmek isterim. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve ekstra videolar, içerikler, eğitimler, canlı yayınlar için katıl tarafına kayıt olmayı unutmadıysanız gelin birlikte 17 Ekim gündemi yorumluyor'a başlayalım. Bugün gündemi yorumluyor'un içerisinde göreceğimiz önemli haberlerde Merkez Bankası'nın faiz kararı haberlerini göreceğiz. Borsa İstanbul'da 3 hisseye tedbir kararı geldiğini göreceğiz. Zorlu Enerji'den 800 milyon dolarlık borçlanma hazırlığı haberini göreceğiz. Yine Bank of America'nın satış yaptığı şirketleri göreceğiz. ATP yazılım tarafında önemli haberler var, bunları göreceğiz. Aynı zamanda hisse değerlemesiyle birlikte Aselsan'a biçilen yeni bilançosuyla birlikte fiyatı yine birlikte incelemiş olacağız. Yanı sıra baktığımızda Alves Kablo tarafında, Bülbül Vinç tarafında, Koroplast tarafında, Cemtaş Çelik tarafında ve Kontrolmatik tarafında önemli haberler olduğunu da birlikte göreceğiz, birlikte incelemeye çalışacağız. Yani baktığımızda 17 Ekim gündemi yorumluyor'un oldukça önemli ve dolu dolu olduğunu bildirmem gerekiyor. Öncelikle teknik tarafla başlayacak olursak endeksin dünkü kapanışıyla birlikte 8970 seviyelerine doğru bir fitil attığını, sonrasında ise kapanışın 8956 ile gerçekleştiğini görüyoruz. Şimdi bizim burada 8974'te hem bir direncimiz var hem de 9 günlük üstel hareketli ortalamamız zaten bize bu seviyeleri söylüyor. Wave Trend ala geçmiş, göreceli güç endeksi ala geçmiş. Eğer burada benim tahminime göre 9000'in üzerinde bir kapanışı olursa 9400'lere hızlı bir gidiş olacaktır. Zaten hatırlarsanız katıl tarafında trade için size bir ipucu vermiştim.
10.500'lere düzeltiyorum. 11.500'lere doğru bir hareket söz konusu olduğunda burayı trade işlemi olarak değerlendirebileceksiniz. Çünkü buradan 11.800 lira hareket edecek demiştik ki burada %2.8'lik düzeltiyorum %2.4'lük bir getiriyi zaten elde ettik. Burada biraz daha yukarı doğru hareketlerle birlikte 12.000 endeksler yani %5'lik getiriler söz konusu olacaktır. Bu da aslında BIST sanayi tarafında yapacağınız trade'den oldukça güzel bir geri dönüş, oldukça güzel bir para kazancı sağlamanızı sizlere sağlayacaktır diyebiliyoruz. Bitcoin tarafına baktığımızda bugün zaten Bitcoin ile ilgili de önemli bir haberimiz var. Yukarı doğru gidişatın sürdüğünü görüyoruz. Hatırlarsanız Bitcoin tarafındaki yorumumuz şuydu. Artık Bitcoin matematik hesabıyla tahminlenebilir bir noktadan çıktı. Tamamen spekülasyon, tamamen manipülasyon, tamamen tahtacısıyla birlikte hareket eder hale geldi demiştik. Fakat burada şunu da ifade etmiştik. Tahtacı para kazanabilmek için elinde olduğu ya da yatırımcısını bezdirdiği yatırım aracını er ya da geç rekor fiyatlara götürecek ki buradan biraz satıp para kazanabilsin. İşte Bitcoin'de de buraları görüyoruz. Ben yeni yıla doğru muhtemelen 75-80 bin dolarların da mümkün olduğunu, buralara doğru hareketin olacağını da ifade etmek istiyorum diyebilirim. Ons altın ve gram altın tarafında da hala pozitif seyir içerisinde olduğumuzu bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda BIST tarafında gün içerisinde yaşanabilecek hareketlerle, BIST tarafında oluşabilecek yeni endeks seviyeleriyle ve alım satım sinyalleriyle ilgili de analizler, teknik analizin görünümleriyle ilgili bilgileri de Twitter hesabımızdan veriyoruz. Finans ve Borsa X olmak üzere bizi X'den, Twitter'dan da takip edip oradaki haberlere de ulaşabilirsiniz. Daha anlık olduğu için iletişimimiz çok daha hızlı oluyor diyebilirim. Gelin hızlıca haberlerimize geçelim. İlk haberimize baktığımızda gözler Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildiği haberini görüyoruz. Ekonomistler Merkez Bankası'nın bugün açıklayacağı Ekim ayı faiz kararında politika faizinin sabit bırakılmasını bekliyor. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Fatih Karahan Başkanlığı'nda yılın 10. faiz kararı için toplanılacak. Banka politika faizinin en son Mart ayında %50'ye çıkartmıştı Merkez Bankası ve bu aydan beri de sabit devam ediliyordu. Bu aydaki toplantıda da sabit kalacağı öngörülüyor. Buradaki tahminlerimiz evet bir aykırılık, bir garip bir şey yapılmak, bir beklenti yönetimi gibi bir durum söz konusu olsun istenmezse %50'de sabit kalması herkesin beklentisidir. Burada şimdi eskisi gibi şöyle bir durum yok. Beklentinin tersine, zıttına bir şey yapayım gibi bir durum yok. Çünkü Mehmet Şimşek ve yönetim ekibi aslında burada istikrarı da çok ön plana koyuyorlar. Yani yabancıyı şoke etmenin ne kadar zararlı bir şey olduğunu, ne kadar büyük bir kayıp olduğunu da çok iyi biliyorlar. O yüzden beklentiyi önceden kurgulamadan asla bir faiz indirimi ya da faiz artırımı yapacaklarını düşünmüyorum. İkinci haberimize geldiğimizde 3 hisseye daha tedbir kapsamı geldiğini görüyoruz. Bunlar çok önemli haberler çünkü tedbir kararına giren şirketlerin akıbeti üzerlerinden tedbir kalkana kadar çok ciddi şekilde negatif oluyor.
Burada Burçelik ve Turex Turizm tarafında kredili işlemlere bir ay boyunca konu edilemeyeceklerini görüyoruz. Aynı zamanda İzmir Fırça tarafında da bir ay boyunca brüt takas uygulanacağını görüyoruz diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Zorlu Enerji'den 800 milyon dolarlık borçlanma hazırlığı haberini görüyoruz. Zorlu Enerji'nin 800 milyon dolarlık borçlanma hazırlığı olduğu belirtildi. Tahvil ihracının 17 Ekim'de gerçekleşmesi bekleniyor. Burada aslında baktığımızda tabii ki bu borçlanmanın tahvil satışıyla birlikte olacağını görüyoruz. Burada genelde tahvil satışları şirketlerin bankadan kredi çekmesine nazaran daha iyi, daha karlı bir olay olduğu için şirketleri olumlu, pozitif etkileyecek ve aynı zamanda evet burada bir tahvil ihracı söz konusu ve bu sonrasında daha fazlasıyla geri ödeniyor ama sonuç olarak 800 milyon dolarlık bir paranın kasaya girilmesi de ve bunun eğer doğru şekilde kullanılabilirse de Zorlu Enerji'ye çok büyük katkıları olabileceğini ifade etmemiz gerekiyor. Bugün 800 milyon dolar, hemen hemen 1 milyar dolar dersek birçok enerji şirketinin piyasa değerinden daha fazla bir getiriyi direkt kasasına sokmuş oluyor. Borçlanarak sokmuş olsa da bununla güzel bir yenilenebilir enerji altyapısı yatırımı yaptığı zaman aslında bunun dönüşlerini kat kat geri alabileceğini de bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden kasaya soktuğu parayla birlikte güzel bir haberdir diyebiliriz. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada İngiltere'de enflasyon 2021'den bu yana en düşük seviyede haberini görüyoruz. İngiltere'de enflasyon tahminlerin altında %1.7 seviyesinde arttı. Böylelikle ülkede enflasyon 2021'den bu yana en düşük seviyeyi gördü. Verilerin açıklanmasının ardından sterlin dolara karşı 1.30 seviyesinin altını test ettiği haberini görüyoruz. Şimdi burada bizim aslında beklediğimiz şey neydi? Amerika tarafında faizler düşsün, Fed faizleri düşürsün, bunun için de enflasyon düşmüş olsun. Avrupa'da faizler düşsün çünkü öncelikle enflasyon düşsün, sonra Avrupa'da faizler düşsün, sonra da büyümek için talep artsın. Aynı şeyi İngiltere için de düşünüyorduk. İngiltere'de ne olsun istiyoruz biz aslında? Enflasyon düşsün. Enflasyon düştüğü için faizler hızla düşürülsün. Faizler hızla düşürüldüğü için büyüme yapısı artsın ve biz bu yerlere, bu ülkelere ihracatımızı yapmaya, hem Avro bölgesine hem İngiltere tarafına ihracatımızı yapmaya devam edelim ve bizim lokaldeki şirketlerimiz de bu ölçüde büyüsün istiyorduk ki yine bunu teşvikleyen, yine buna pozitif etki veren bir haber görüyoruz. İngiltere'de de enflasyonun düşmesi bize evet faizler düşecek. Faizler düştükten sonra o ülkeler hızlı büyüyecek. O ülkeler hızlı büyürken de ne yapacaklar? Mutlaka dışarıdan ürün satın alacaklar ya da bize oluşturacakları talepler artacak diyoruz ve bu da bizim için çok pozitif bir senaryo oluyor. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok satış yaptığı şirketleri görüyoruz yine. Bank of America müşterileri günü 875 milyon TL net alımla tamamladı. Bank of America'nın en çok satış yaptığı hisselerin başında 305 milyon TL ile Koç Holding, Gelirken sırasıyla 120 milyon TL ile Garanti Bankası, 85 milyon TL ile Akbank, 81 milyon TL ile Yapı Kredi Bankası, 73 milyon TL ile Turkcell ve 55 milyon TL ile Şok Marketler takip ediyor. Altını tekrar çizelim, karıştırmayın. Bunlar Bank of America'nın en çok satış yaptığı hisseler. Yani en çok Koç'ta satış yapmış. Sonra Garanti Bankası, Akbank, Yapı Kredi, Turkcell ve Şok Marketler'de satış yapıyor. Hisse satışı yapıyor. Düşmesine yönelik bir hamle olduğunu da bilmemiz, hissenin fiyatını aşağı doğru götürecek bir hamle olduğunu da bilmemiz önemlidir diyebiliriz bu noktada. Fakat Bank of America'yı biliyoruz. Zaten bugün alır, yarın satar, sonra tekrar alır, sonra tekrar satar. Orada Bank of America'nın hangi hisseyi ne kadar alıp sattığı değil de hangi gruba odaklandığı bizim için önemli. Fark ettiyseniz biraz daha holding iştirakleri ve bankalara odaklanıyor. Özellikle videonun devam eden kısımlarında sizlere bankaların fiyatları ile ilgili de negatif bir seyir, negatif bir açıklama göstereceğim. Çünkü bankacılığın ben daha dünkü videoda da dediğim gibi seyrini çok pozitif bulmuyorum. Sıkıntılı işler bankacılıkta yaşanacak. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada ATP yazılımın açıklamalarını göreceğiz. Hızlı hızlı 3 tane açıklaması var, hepsine bakalım. ATP yazılım tarafındaki ilk açıklama finans sektöründe gelecek 5-10 yılın yatırımlarını şimdiden yaptıklarını ifade ediyorlar. Aynı zamanda Uzak Doğu ve Afrika ülkeleri yeniliğe çok açık, buralara daha fazla yatırım yapıyoruz diyorlar. Yine ATP yazılım tarafındaki açıklamalardan sonuncusunda da Azerbaycan'da Paşa Kapital ile yeni işbirliği anlaşması yaptıklarını ifade ediyorlar. Bunlar tabii ki şirketi pozitife doğru götürebilecek yatırım yaptıklarını, doğru karar verdiklerini, başarılı bir yönetim organizasyonu olduklarını söylüyorlar. Bu da oldukça güzel. Bir sonraki haberimizde aslında borsayla çok da ilgisi olmayan ama benim dikkatimi çektiği için sizlerle de paylaşmak istediğim bir haberi göstereceğim. Beko Bulgurlu, Sayın Bulgurlu diyelim, soğutma sektörünün elektrik tüketimi dünya genelindeki toplam elektrik tüketiminin %17'sini oluşturduğunu ifade ediyor. Yani dünyadaki toplam elektrik tüketiminin %17'sini sadece soğutma için kullanıyoruz. 5'te birini soğutma için kullanmamız bana çok ilginç geldi ve borsayla çok birebir bir alakası olmasa dahi sizlerle de paylaşmak istedim. Tabi buradan şöyle bir çıkarım yapmak da başarılı olabilir. Önümüzdeki dönem küresel ısınmanın arttığı, iklim koşullarının bozulduğu, daha uzun dönemler yazı yaşadığımız, çünkü ülkenin ve dünyanın küresel ısınmayla birlikte daha fazla ısındığı, buzulların daha fazla eridiği bir döneme gidiyoruz. Bu dönemde de demek ki bizim soğutma ihtiyacı için daha fazla elektrik kullanımına ihtiyacımız olacak ve elektrik kullanımı tarafında da yenilenebilir enerjiler yine çok daha fazla ön plana çıkacaktır diye bir yorum geliştirebiliriz. Bu çok sağlıklı ve başarılı bir yorum olacaktır ama ben sadece bu haberi aslında ilgimi çektiği için ve sizlerin de duymanızını istediğim için buraya koydum. Bunu da belirteyim.
Bir sonraki haberde hisse değerlemesiyle ilgili bir haber görüyoruz. Şimdi İntegral Yatırım'ın Aselsan için hedef fiyatını 74 TL olarak belirlediğini görüyoruz. Yine işte Şekerbank Yatırım tarafında 72 TL'lik, farklı banka ve aracı kurumlar tarafında da ortalama 70 TL'lik bir Aselsan'ın hedef fiyatı ortaya çıktığını görebiliyoruz. Burada Aselsan tarafına bakacak olursak birlikte grafik üzerinden de şu anki bulunduğu fiyat seviyelerine nazaran ciddi bir getiri potansiyeli olduğunu da görebiliyoruz. Çünkü şu an bulunduğu fiyat seviyeleri 57 liralarda, ortalama hedef fiyat tahminlerinde de 70 liralar söz konusu. 70, 72, 74'ler söz konusu. Bu da üzerinde %23, %25'lik bir kar potansiyeli olduğunu bizlere rahatlıkla gösteriyor. Daha seri ve önemli şirket haberlerine hızlıca geçiş sağladığımızda Alves Kablo'dan yeni satış sözleşmesi haberimizi görüyoruz. Alves Kablo Ankara merkezli bakır boru üretimi yapan bir firma ile satış sözleşmesi imzaladı. Alves Kablo söz konusu firma ile 2024 yılı sonuna kadar geçerli olmak üzere toplamda 400 bin kilogram bakır katot ve bakır mamulleri anlaşması yaptı. Söz konusu anlaşmanın 4 milyon dolar altı KDV olduğu belirtildi ki bu oldukça önemli ve güzel büyük bir haberdir diyebiliriz. Bir sonraki haberimizde Bülbüloğlu Vinç'ten 480 bin avroluk anlaşma haberini görüyoruz. Bülbüloğlu Vinç Sanayi yurt içinde yerleşik demir çelik sektöründe faaliyet gösteren firma ile sözleşme imzaladı. Şirket tarafında yapılan açıklamaya göre söz konusu sözleşme 1 adet 15 ton, 1 adet de 25 ton kapasiteli tavan vinci vesaire üretimi imzalandı ve toplamda KDV dahil 480 bin euro olarak bu fiyatın da açıklandığını görüyoruz. Bunlar oldukça önemli şirket haberleri. Bir önemli şirket haberimizde Koroplast'ta 31.2 milyon TL'lik ceza haberini görüyoruz. Rekabet Kurumu Koroplast temizlik ve ambalaj ürünlerine para cezası verilmesini kararlaştırdı. Rekabet Kurumu Koroplast'ın alıcılarının yeniden satış fiyatı belirlemek suretiyle rekabetin korunması hakkında kanunu ihlal edip etmediği tespiti amacıyla yürütülen soruşturmayı tamamladı. Kurum bu süreçte şirketin sunduğu uzlaşma metnini kabul etti ve soruşturmayı uzlaşmayla sonuçlandırdı. Böylece ihlali kabul eden Koroplast'a %25 indirimle 31.2 milyon liralık idari para cezası açıklandı. Şimdi bu 31 milyon TL'lik para cezası öncelikle azımsanacak ölçüde değil. Doğrudan çünkü şirket uhdesinden çıkacak bir rakam. Fakat çok büyük ölçülerde olmasa da şirketin itibarını zedeleme noktasında negatif, yabancı yatırımcı, yerli yatırımcı bulma noktasında negatif bir seyir üreteceği için aslında bizler için daha kötü. Yoksa para olarak evet, bu paranın kasadan çıkması yerine yatırıma dönüşmesini isterdik yatırımcı olarak. İşte zaten bu da güveni, bu da itibarı kırmış oluyor. Buralar negatif kısımlar. Bir sonraki haberimizde Morgan Stanley'nin Türk banka hisselerinin hedef fiyatlarını düşürdüğünü görüyoruz.
Burada baktığımızda Morgan Stanley Türk bankacılık sektörü için yaptığı değerlendirmede bankaların hedef fiyatlarını aşağı yönlü revize etti. Hatırlarsanız daha dünkü ana videomuzda bankacılıktaki batık kredi oranlarının artacağına, globaldeki rekabetlerin azaldığına değinmiştik ve bankacılığın önümüzdeki bir senelik gidişatının da pozitif olmayacağını ifade etmiştik. Tam da arkasından gördüğümüz gibi Morgan Stanley tarafından yeni hedef fiyatlar belirlenmiş ve aşağı yönlü revize edilmiş oldu. Akbank için 95 TL'den 80 TL'ye revizenin geldiğini, Garanti Bankası için 157 liradan 156 liraya bir revizenin geldiğini, Yapı Kredi Bankası için 44 lira değerlemeden 37 lira değerlemeye ya da hedef fiyata indirildiğini görüyoruz. İşçi için baktığımızda 21 liradan 15 liraya bir geri çekilmenin de söz konusu olduğunu görüyoruz. Bu 4 bankada Morgan Stanley'in yeni hedef fiyatlarını aşağı yönlü revize etmiş oldu. Bir sonraki haberimize baktığımızda burada Cemtaş Çelik'e 652 milyon TL'lik yatırım teşvik belgesi verildiğini görüyoruz. Burada baktığımızda Cemtaş Makine Kars'ta 32 megawatt kapasiteli arazi güneş enerjisi santrali GES projesi için yatırım teşvik belgesi aldı. Şirket tarafından yapılan açıklamaya göre yatırım teşvik belgesini Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından onaylandı. Toplamda 652 milyon TL'lik ve 3 yıl süreli yatırım teşvik belgesi alındığını görüyoruz. Vergi indirimine baktığımızda %90, yatırıma katkı oranı da %50, KDV istisnası, gelir vergisi stopaj desteği 10 yıl boyunca, sigorta primi işveren hisse desteği 10 yıl boyunca ve sigorta primi desteğinin de 10 yıl boyunca olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda tabii ki bu Cemtaş Çelik için oldukça pozitif bir haber olarak algılanıyor ve önümüzdeki yıllarda da getirisini katlayabilecek önemli bir araç olduğunu bizlere gösteriyor. Bir sonraki haberimizde Bitcoin ETF'lerine 3 günde 1 milyar dolar giriş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada Bitcoin için zaten yorum yaparken de ifade etmiştik. Yeni yıla doğru 75-80 bin dolarların mümkün olduğunu ifade etmiştik. Elinde tutan tahtacının, balinacının ya da işte burayı manipüle eden büyük oranlarda Bitcoin elinde tutanların da er ya da geç bunları satış yapmak istediği fiyatların bir tık daha üzerine dahi çıkartacağını ifade etmiştik ki Bitcoin'de para girişleriyle birlikte bu yükselişlerin olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda Fed'in Kasım'da bir kademe daha faiz indireceği, Orta Doğu'daki gerilimlerin azalacağını da üst üste koyduğumuzda muhtemelen yükselişin daha da hızlanarak hareket etmesi mümkün gözüküyor. Bir sonraki ve en önemli son haberimizde Kontrolmatik Teknoloji Irak'ta 59.3 milyon dolarlık ihale kazandı. Bakın burada daha deminkiler gibi TL'den bahsetmiyoruz. 59.3 milyon dolar, hemen hemen 60 milyon dolarlık bir ihale kazandı. 60 milyon doları bugün 35 liralık kurla çarptığımızda nereye tekabül ettiğini kendiniz görebilirsiniz.
Kontrolmatik Teknoloji Irak Elektrik Bakanlığı tarafından açılan ihale için sözleşme daveti aldığını açıkladı. Kontrolmatik Teknoloji'den yapılan açıklamaya göre Trafo Merkezi'nin rehabilitasyonu projesi ve ek olarak Irak Elektrik Bakanlığı vesaire projeler için sözleşme daveti alındı. Açıklamaya göre iki projenin toplam sözleşme bedeli de 59,3 milyon dolar olarak gerçekleşti ki bu büyüklük olarak, kümülatif büyüklük olarak çok büyük bir ciro artıştır. Bir kez daha söylememiz gerekiyor. Günün önemli şirket haberlerinden 4 tanesine daha hızlıca değindiğimizde Kozmos Yatırım Holding'in bağlı ortaklığı Kozmos Mühendislik yurt içi müşterileriyle 550 bin dolar ve 470 bin dolarlık iş anlaşmaları imzaladı. Özata Denizcilik yurt dışında mukim bir firma ile 2 milyon dolar tutarında gemi bakım onarım sözleşmesi imzaladı. Desa Deri İstanbul ve Antalya'da iki mağazasını kapattı ki bu Desa Deri için bayağı negatif bir durum. Çünkü biz Desa Deri'de hem reel büyümesini bekliyoruz hem de nominal büyümesini bekliyorduk. Türkiye Sigorta 2024 yılı Eylül sonu toplam brüt prim üretimini %88 artışla 72 milyar TL'ye ulaştırdı. Burada geçtiğimiz bir yıllık enflasyonun %88'in altında olacağını düşündüğümüz için Türkiye Sigorta'da net reel büyüme var diyebiliriz. Gündoğdu Gıda'ya baktığımızda ürünlerinin satışı için Getir Perakende ile satış anlaşması imzaladığını görüyoruz. Ve 17 Ekim gündemi yorumluyorun sonuna gelmiş oluyoruz. Oldukça dolu, önemli bir gündemi yorumluyoru bitirmiş olduk. Ekstra videolar, eğitimler, analizler için katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak bizlere desteklerinizi sürdürebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Ekim ayı katıl programımız içerisinde piyasa analizleri, fon önerileri, profesyonel trade eğitimleri, temettü hisseleri ve temettü portföyleri, dibin dibi şirket analizleri, haftalık ve aylık alsat yapıp para kazanabileceğimiz hisse incelemelerini bulabileceksiniz. Aynı zamanda 2 haftada bir soru cevap ve hisselerinizi analiz etmek için canlı yayınlarda olacağız. Hepsi ve daha fazlası için katıl kademe 4 üyeliği yapmanız yeterli olacaktır.